Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yepyeni Volkswagen ID Aero aracımız hakkında olacak. Mükemmel bir konseptle karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bol bol yorum atıp videoları da beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. İlk olarak Nisan ayında Pekin Motor Show'da gerçekleşmesi beklenen tanıtım koronavirüs nedeniyle iptal edilmişti. Bugün ise kendini tüm çıplaklığıyla gözler önünde serdi arkadaşlar. 2018'de gördüğümüz Vision'dan ilham alan Volkswagen ID Aero Concept 0.23 gibi etkileyici derecede düşük bir sürtünme katsayısıyla üretime daha yakın bir görünümde karşımıza çıkıyor. Sahip olduğu şık gövde tasarımı gerçekten çok iyi ve 620 kilometrede menzili bu aracımızın bulunuyor. Markamız teknik özellikleri konusunda enteresan bir şekilde şu an hala sessiz kalıyor. Volkswagen ID Aero yaklaşık 5 metre uzunluğunda ve 22 inç tekerleklerden oluşuyor. Bu arada belirtelim arkadaşlar, elektrikli sedan MEB platformunu kullanıyor. Bahsettiğimiz menzilden yola çıkarak söyleyebiliriz ki kendisi ID7 olarak gelirse şaşırmayız. Elbette bu konu şu an için net değil, resmi bir açıklamada bulunmuyor. ID Aero Çin'de bulunan iki farklı Volkswagen bünyesinde satılacak arkadaşlar. Hatırlatmak isteriz ki marka diğer ID ürünleri için de benzer bir strateji uygulamıştı yine aynı şekilde. Bu yepyeni aracımız gelecek yılın ikinci yarısından itibaren sahip olacak ilk ülkede Çin olacak. Çin'i Avrupa ve Kuzey Amerika'da takip edecek. Bütün bunlar bir yana Volkswagen orijinal konseptin bir station wagon versiyonunda tanıttığını hatırlatalım. Space Vision olarak geçen aracımız orta büyüklükteki otomobile daha pratik bir bakış açısı getirmek amacıyla da 2019'un sonlarına doğru sunulmuştu bildiğiniz üzere. Kendisinin bir üretim modeli alıp almayacağı ise hala belirsizliğini koruyor ama arkadaşlar araca bakar mısınız ya, gerçekten çok şık. Yani lastiklerin büyüklüğü olsun, ön tasarım çok asi duruyor. Arkadaki zaten LED stoplar inanılmaz güzel. Komple zaten artık gövdeyle birleşmiş durumda. Volkswagen amblemi zaten kırmızı bir detaya bürünmüş. Bu da bence aracı hoş. Burada arkadaşlar dikkatimi çeken bu oldu zaten. Amblemin arkada kırmızı bir detaya bürünmesi, acaba gelecekte Volkswagen amblemini böyle mi yapacağını düşünmeye başladık. Ama önde hala klasik tasarımı görüyoruz. Izgarayı arkadaşlar böyle alt sis farlarını oraya konumlandırmışlar. Bu da farklı bir tasarıma yol açmış. Siz ne düşünüyorsunuz araç hakkında? Detaylar geldikçe zaten sizlerle de bunu paylaşacağım. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Hepinizi yorum kısmında bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda yepyeni Volkswagen konsepti Volkswagen ID Aero'yu sizlerle paylaştım. Umarım keyifli bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.